Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B, fiyat ivme kazanamadı. Adres sayısı üç virgül yetmiş dört milyonu geçti. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Artan adres sayısına rağmen Shiba Inu, S H I B, fiyat ivmesinde zorluklarla karşı karşıya. Glassnode'un altı Ocak'ta sağladığı verilere göre, yakın zamanda yaşanan bir gelişmeyle Shiba Inu, S H I B, toplam üç virgül yetmiş dört milyon adresi aşarak önemli bir kilometre taşına ulaştı. Yeni adres sayısındaki sürekli artış, oluşturulan bin üç yüz yetmiş üç yeni adresle açıkça görülüyor. Belirtilen tarihte beş Ocak itibarıyla CoinMarketCap verilerine dayanarak Shiba Inu ekosisteminin daha ayrıntılı analizi, toplam adreslerden bir virgül yirmi üç milyonunun sıfır ile bir bin dolar arasında değerde tokenlara sahip olduğunu gösteriyor. Ek olarak doksan iki virgül dört bin adres bir bin dolar ila yüz bin dolar aralığında tokenlara sahipken, bir virgül doksan dokuz bin adres yüz bin dolar ve üzeri değerde tokenlara sahip. Artan adres sayısına rağmen Shiba Inu'nun fiyatı ivme kazanmada zorluklarla karşı karşıya. CoinMarketCap'ten elde edilen güncel veriler, S H I B fiyatının sıfır virgül sıfır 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 dokuz bin dört yüz altmış dokuz dolar seviyesinde olduğunu ortaya koyuyor. Bu, son yirmi dört saatte yüzde bir virgül elli altı, son yedi günde ise yüzde on yirmi dörtlük bir düşüşü yansıtıyor. Shiba Inu'nun belirsiz durumu artan adres sayısı ile zayıf fiyat performansı arasındaki bu farklılık, Shiba Inu'nun pazardaki mevcut durumu hakkında soruları gündeme getiriyor. Yatırımcılar ve meraklılar, özellikle istikrarı ve büyüme potansiyeline ilişkin son endişeler göz önüne alındığında, kripto para biriminin fiyat hareketlerini yakından izliyor. Özellikle Shiba Inu'nun pazarda büyüyen bir pozisyona işaret eden çeşitli fiyat artışları yaşadığı görüldü. Bununla birlikte, bu artışları sürekli olarak Shiba Inu fiyat tablosunda hızlı düşüşler izledi. Bu da kazanımları aşındırdı ve tokenin genel istikrarı hakkında belirsizlik yarattı. Daha önce U Today tarafından bildirildiği üzere, Shiba Inu'nun dalgalı ve belirsiz fiyat hareketleri volatilitenin damgasını vurduğu bir senaryoyu tasvir ediyor. Token, yükseliş eğilimini sürdürmek, keskin geri çekilmeler yaşamak ve her yükselişte sıfır virgül sıfır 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 bir dolar eşiğinin altına düşmek konusunda tutarlı zorluklarla karşılaştı. Kripto para piyasası dinamik kalmayı sürdürürken ve piyasa duyarlılığı ve dış olaylar da dahil olmak üzere çeşitli faktörlerden etkilenirken, Shiba Inu topluluğu tokenin gidişatını potansiyel olarak etkileyebilecek daha fazla gelişmeyi sabırsızlıkla bekliyor. Piyasa katılımcıları muhtemelen sürekli bir yükseliş eğiliminin işaretlerini veya Shiba Inu'nun karşılaştığı mevcut zorluklara çözüm bekliyor olacak.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.